Şekerin durumu efendim şu anda kaynır habire. Kaynır da hazır mı Lütfü Usta bu? Hazır olma ne kadar var? Efendim bak şu anda test edir Lütfü.
Şu anda hemen hemen olmak üzere.
Gördüğünüz üzere olmak üzere. Ne kadar mesela?
5 dakika sonra tepsiye dökeceğiz.
Bir 5 dakikaya hazır.
Yoğurmaya başlayacağız.
Yoğurmaya başlayacağız. O zaman
Şu anda muayene yapıyoruz.
şu anda denemesini yapır, muayenesini yapır. Uzadıkça uzir. Hemen hemen hazır gibi. Değil mi?
Hadi inşallah.
İnşallah. İnşallah hemen burada bir tane kardeşim var.
Vay aleyküm selam abi, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Emre Yılmaz, Aşkaleliyim.
Aşk hayatı. Neler yapıyorsun Emre?
Vallahi abi ne yapayım? Atatürk Aşkale Meslek Yüksekokulu'nda <laughs> güvenlik görevlisiyim.
<laughs> Heyecanı olur olur.
Uğraşıyoruz işte he, aynen abi.
Güvenlik görevlisisin abi.
Aynen.
Peki Emre'cim, Aşkale denilince ne söylemek istersin?
Vallahi Aşkale ne diyelim? Kışın soğuk, yazın ne diyeyim yani? <laughs> Yazın sıcak.
Yazın kurak, <laughs> tozlu ve kurak.
<laughs> Aynen aynen.
Evet.
Ya Aşkale deyince hasret, öz dışarıdakiler için hasret, özlem.
Evet.
Gibi yani.
Bu gibi.
E,
Peki Emre, ben duyduğuma göre senin sesin çok güzelmiş.
yok abi.
He he. Vallahi hacım olsun.
Yok la. Hacım de var ya. <laughs> Yok abi.
Hacım müsaade etsen mi Emre bir tane türkü söylesin? Hay hay.
Vallahi.
Bak hacım hay hay dedi.
Yok yok abi.
Konuşma. Ele kaçarın yok. Daha hacım müsaade ettin de canın yerem.
Ama
Bir tane türkü al. Kısa da.
ne yani aklıma da bir şey gelmiyor ki.
Aşkalat. Aklına nasıl bir şey?
He? He.
Neyi?
Ama ne diyeyim Mustafa?
Erzurum kilidi.
Erzurum ki.
Vallahi şimdi bir söyleyemem ki.
<laughs> Tamam bir tane baş bildirdim bir şey söyle kardeş. Niye sıksan?
Bir ara söyleye o zaman abi.
Bir ara söyleye.
He. Abi hemen ara söyleye.
<laughs> Heyecan.
Yapılırken söyleye en iyisi.
Peki, peki oldu o zaman. Sevgili hocam, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Efendim program başlamadan önce hocam da deyirdi ki ya bizi çekmesen olmaz mı? Olmaz. Olmaz. Niye olmaz? Hocalar başımızın tacı.
Allah razı olsun.
Yani böyle güzel bir ortam hocam. Neler söylemek istersin?
Allah razı olsun. Öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum size de.
Hoş bulduk.
Ben Aşkale Dağyurdu köyünden aynı zamanda Yeni Cami İmam Hatibiyim.
Evet hocam.
İmam Hatip olarak görev yapıyorum. Yani güzel bir ortam. Şöyle bir güzel insanlar bizi davet ettiler Ali Bey. Böyle bir güzel insanın davetine de icabet etmek sünnettir diye.
Allah razı olsun.
Biz de icabet ettik inşallah.
Evet.
Güzel bir ortam. Burada bazen geliyoruz böyle sohbetler ediyoruz.
Evet.
Bazen maç izliyoruz böyle. Yani güzel bir ortam oluyor.
Ne güzel.
Gerçekten böyle Ali Bey de her gün buraları yakıyor, bu odayı açıyor böyle. Güzel bir ortam oluyor yani.
Peki hocam, gurbetteki hemşehrilerimize ne söylemek istersin? <clears throat>
Onlara da çok selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İnşallah onlar da en kısa zamanda gelseler bile görseler güzel bir ortamları daha güzel olur.
Evet.
Onları da bekliyoruz inşallah aramızda.
İnşallah.
Size de çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Gerçekten böyle Aşkale'mizi dışarılara hep tanıtıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde.
Evet.
Allah razı olsun size de.
Peki çok teşekkür ederim hocam. Ali hocam sana gelecek ama öncelikle şekerimiz hazırmış değil mi abi? Hazır mı Lütfü Usta?
Hazır sayılır.
Evet şöyle ben hemen geçeyim. Şöyle gelin ben öncelikle hazırlıkları göstereyim. Efendim normalde dışarıda yapacaktık da arkadaşlar. Normalde dışarıda yapacaktık. Şekerimizi getirdik. Şöyle kamerayı arkadaşımıza verelim.
Ha burayı örteyim mi? Şu kapıyı açın.
Kapıyı açalım.
Şurayı örteyim.
Şimdi şekerimizi dökürük Lütfü Usta, doğru mu?
Kaşık içinde.
Evet, şekerimizi döküyoruz şu anda tencereye.
Evet abi. Şöyle yakına yaklaştıralım, yaklaştıralım. Abi şimdi bunda kaç kilo şeker vardı?
5 kilo şeker var bunda.
5 kilo şeker vardı. Çok olması mı iyidir Lütfü Usta, az olması mı?
Şu olduğu zaman daha güzel çıkar.
He.
Bir de gelen misafirler de biraz daha tatmin eder.
Yani hem damağa hitap edeceğiz, hem görüntüye hitap edeceğiz.
Evet.
Doğru mu? Abi evet, şu anda Mustafa kaşığından dövüşür. İçinden kaşığı çıkartmanın tamamen çektin attın kenara.
Ellerim yandı, ellerim yandı.
Ne üstün başın yırtsan Mustafa? Efendim hele bu güzelliğe ya böyle bir şey yok. Şimdi değerli dostlar şekerimizi kaynattık. Hazır kıvam haline getirdik. Kıvamı da güzel. Lütfü Usta öyle dedi. Ha burayı çek, bu da
Şimdi burada da bunu böyle çektiğiniz zaman böyle kopmadan açılacak.
açılacak.
Bunu kol boyu kadar açabiliriz. Hiçbir sıkıntı yok şu an.
Oo maşallah.
Bir tesbih teli gibi oldu. Saç teli gibi.
Kıvamı hazır.
Kıvamı hazır.
Doğru mu? Kıvamı hazır. Efendim normalde bunu dışarıda yapacaktık. Dışarıda görüntünün daha güzel olabilmesi için içeri getirdik. Işıktan faydalanalım diye. Şimdi arkadaşlar gerekeni yapacaklar. Biz de böyle çekimde kendilerine eşlik edeceğiz. Lütfü abi şimdi ne yapıyoruz abi?
Şimdi onun yoğunlaşmasını bekleyeceğiz. Biraz daha katılaşsın. Elimize alacağız bir simit halkası gibi.
Evet.
Ondan sonra içeride simit üzerinde çekeceğiz. Kapıyı karıştırayım. Yok.
Şimdi böyle bekleyeceğiz, katılaşsın.
Az soğuyacak.
Doğru mu abi?
Çek.
Katılaşacak. Ondan sonra alacağız güzel.
İçeride yoğuracağız.
Yok burada şey etmiyor, uzak bilmiyor da öyle bir şeyler yapıyorlar ya.
Onu burada yapacağız.
Ha burada yapacağız.
Halka şekline getirip aynı simit gibi onu yoğunlaştıracağız.
Tamam. Tamam.
Elimizde bayağı bir hasırlaştıracağız onu.
Ha.
Tam kıvamına gelecek. Ondan sonra içeri alacağız.
Tamam abi. Şimdi kıvamını mı bekliyor?
Kıvamını biraz soğumasını bekliyoruz.
Evet abi bak öyle döküldü. Bak buradan alıp karnla beraber de yiyebilirsiniz. Biraz taştır. Dişlerinize dikkat edin Celal abi bak. Benim dişlerim takma.
Takma dişiniz varsa yemeyin ama ben takma değil ama yapıştı ağzım. Eyvah. Vallahi ağzım yapıştı birbirine, dişlerim birbirine yapıştı. Efendim bu şeyi daha öncelerinde köylerimizde bir de şöyle bir şey yapardılar. Karın üstüne, tabii karın temiz yerine Pekmez dökerdiler, reçel dökerdiler, çocuklara ikram ederdiler dondurma misali. Çocuklar da bayılırdılar. Ben yaşadım o günleri. Nasıl yaşadım ben çok ihtiyar da değilim, onu da söyleyeyim. Köyde rahmetli babamın zamanında bizlere de yapardılar. Ara sıra köye giderdik kış mevsimlerinde. Babam yapardı bize, biz çok severdik. Bayıla bayıla yerdik yani dondurmadan da güzel olurdu. Şimdi yedik, dişlerime yapıştı. <clears throat> Siz ne yapıyoruz şimdi abi? Bekler miyiz?
Bekleyeceğiz abi biraz daha. Bir 10-15 dakika ancak bu soğuması lazım. Biraz da havalar ısındığı için biraz daha geç soğuyacak.
O zaman biz içeriye geçelim.
Tamam.
Ali'nin yanına bir uğrayak, bir şiir dinleyek Ali'den.
Ali Baba'dan bir nostalji şiirlerden dinleyelim.
Ali Baba'dan bir şiir dinleyek. Ondan sonra yanınıza hazır oldum haber edin.
Tamam.
Efendim programımıza, sohbetimize devam ediyoruz. İçeri geçiyoruz. Haydi bakalım. Şöyle yavaş yavaş. Ali nereye gitti? Ali'yi bulamayacağım. Aa, Ali buradaymış. Ama burada kardeşim kaldı. Selamun aleyküm. Ali'nin yanına geçeceğiz.
Aleykümselam abi.
Seni tanıyabilir miyiz?
Abi ismim Ömer Faruk Yakar, Aşkaleliyim.
Aşkale.
Evet.
Ömer Faruk yaş kaç?
24.
24. Kardeş yani hacımın sakalına bakıyorum. Yani seninkisinin bir esmerliği var. Bir şey kalmamış maşallah.
Biraz daha inşallah uzansın. Niyet abi sünnet.
Biraz daha.
Aynen.
Sünnet mi?
Evet.
Oo maşallah. İnşallah hayırlı olur hakkında.
Allah razı olsun abi.
Evli miyiz Ömer?
Yok abi bekar.
Bekarsan. Peki han evlendin. Hanım, gelin hanım dedi ki ya Ömer olmuyor böyle, nasıl edecek?
Abi ona da artık dönüp bakacağız. Dinimiz ne emrediyor? Kadın.
O zaman benden sana bir tavsiye, sünnete girme.
Aynen.
Gene bu şekilde dur evlenene kadar. Evlendikten sonra bak sana bir tavsiye, teslim ol, rahat et.
Aynen abi.
Yoksa ocağın batar. Her gün kavga gürültü. Değil mi komutanım? Ha komutanım bilir işi. <laughs> Tamam. Ömer'im hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Abi hepsine sağlık, sıhhat diliyorum. Allah'a emanet olsunlar. Bizlere de dua etsinler.
İnşallah, inşallah. Sen nereye kaçtın hele dur. Sen demişsen mi anca kaçarsan kaç, bu adam beni yakalayacak.
Yakalanacak ha.
He. Ne içsen Hayat abi, ne var ne yok?
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah çok şükür hamdolsun.
Canın sağ inşallah. Niye kaçsan hele dur. Hoş silah yok elimizde, kamera var.
Allah'ın emrine gidecek.
<laughs> Sizi tanıyabilir miyiz?
Hayatı Belik. Aşkale.
Emekliyiz.
Emekli. He.
Emekliyiz. Peki hacım neler yapıyoruz?
Buyur. Vallahi ne yapalım işte böyle uğraşırız.
Uğraşırız. Hayatımızı devam et.
Boş adam emekli devam ediyor.
Camıdan eve, evden camiye, ara sıra çarşıya.
Ha, camiye. <laughs> O kadar işte başka bir şey yok.
Hem ya. Başka ne uğraşlar da başka ne yapacaksan? Allah'ım hayırlı ömürler vere inşallah.
Amin. Cümle ümmeti Müslümanlara, içine de bizlere.
Amin. Hacım hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Hepsine çok çok selam söylerim.
O kadar. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Hemen şöyle gelelim sevgili.